MotoGP İspanya Katalonya Grand Prix'si ana yarışına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ana yarışla ilgili konuşacağız. Güzel şeyler oldu. Yarıştan önce neler oldu? Yarışta neler oldu? Yarış sonrası takım sürücüler ve podyumu değerlendireceğim. Yine konuşacağım. Bugün unutmayacağım. Hazırsan başlıyorum hemen yarış öncesiyle. Yarıştan önce neler oldu? Çok fazla cezalarımız var. Onlarla başlayalım. Joan Mir 3 grid cezası aldı ki bence tartışılır. Franco Morbidelli ve Fermin Aldeguer'in birer sprintte yaptıkları kaza, sebebiyet verdikleri kazalardan dolayı ikisinde birer tane uzun tur cezası var ki Franco Morbidelli'nin, beni bilenler bilir, Franco Morbidelli'yi hiç sevmem. Bir tane uzun turla ceza ile yırtması bana birazcık alengirli gelmedi değil. Luca Salvadori'nin bir önceki Grand Prix'den diyemem, Almanya Sachsen'in Grand Prix'sinden kalan çiftli uzun tur cezası var. Yani iki kere uzun tur cezası çekecek ki Aprilia cephesi buna çok fazla itiraz etti ki bence de haklılar yani. Macaristan sonra araya girdik işte, Macaristan buraya geldik, yani bilemiyorum. Bana birazcık saçma gelmedi değil. Herkes arkadaşlar ön ve arka lastiklerinde medium orta hamur lastikler kullandı. Sadece KTM'den Pedro Acosta arka lastiğinde slick yumuşak hamur lastik kullandı ki mantıklı mı yaptı? Ben size hemen burada bir info vereyim. Çok mantıklı yapmadı. Kumar oynadı. KTM bu hafta sonu hızlıydı. Böyle bir risk alınır mıydı? Kesinlikle hayır. Direkt ve net ve cevabı. Ve son olarak da total Cuma'dan başlayarak pazar günü 187.086 kişi izlemiş ki bu MotoGP için yani düşük kalır bu sayı. Dedikten sonra hemen yarışa geçelim. Ben buraya yine start listesini koyuyorum. Bakarsınız kimlerden başlamış diye. İkinci tur başında Marco Bezzecchi ve Fabio Di Giannantonio yerlerde kaldı. Onların görüntüsü varsa eklerim. Yoksa da <laughs> yapacak bir şey yok, kusura bakmayın. Bu baya kötü oldu. 7. turda Brad Binder kaza yaptı KTM ile. Kendisi de ısınma turları değil. Anladınız siz, o turlarda çok hızlıydı ama maalesef sıralama turlarında birinci motorun arızalanması ve ikinci yedek motoruyla çıkması, öyle devam eden aksilikler sonucunda kendisi bu hafta sonu hızlı gözükmesine rağmen maalesef kazayla kapattı. Kendisi için kötü bir hafta sonu oldu. Onun da kazasının görüntüsünü sadece sonu yakalanabildiği için kameralar tarafından maalesef görüntüye ekleyemeyeceğim. Bunu dedikten sonra Johann Zarco kazası var. 13. turda kendisi kaza yaptı. Gayet iyi gidiyordu LCR Honda'sıyla, maalesef kaza yaptı. Enea Bastianini'nin Pedro Acosta üçüncülük atağı vardı. Gerçekten muhteşem bir atak. Şey, siz de görüntüde izleyeceksiniz. Hani böyle toprağın stopisi gibi arka teker yerden bir 10 santim falan yükseğe kalkıyor. Ya gerçekten güzel. Eski Enea Bastianini'yi görmek beni açıkçası mutlu ediyor. Çünkü Ducati'deyken bende de bir kafa karışıklığı vardı. Acaba Ducati'den gittikten sonra hani tekrardan güçlü olabilir mi derken Tekrardan da hani güçlü olduğunu ve Tek 3 KTM ile gösterdi ki Tek 3 KTM'nin yeni patronu, yeni CEO'su buradaydı. Günther Steiner, bu bilgiyi de tekrardan buradan vermiş olayım. Günther Steiner F1'ler tanıyanlar bilir. Ben çünkü hiç F1 izlemedim ve onun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Tek 3 takımını satın aldı. Kendisi bu hafta sonu buradaydı ve artık bu hafta belki bu sezon sonuna kadar ki daha çok önümüzdeki sezondan itibaren full paddock'ta göreceğimiz isimlerden bir tanesi. Dedikten sonra 16. turda Alex Rins'in bir kazası var. Low side'le yere düşmüş. Yani ben kendisini çok sevdiğim isimlerden bir tanesi değil, açık konuşayım. Kendisi yerde kaldı. Bilmiyorum nasıl olacak Yamaha kariyeri. Kendisi de bu arada yarış bitirme serisi sonlanmıştı. Kendisi de üst üstedir. Bayağı bir yarış bitirebiliyordu. Maalesef bu serisi sona ermiş oldu. 21. turda Lucas Salvadori'nin kazası var. Kendisinin görüntüsü yine yok maalesef bende. Test pilotu Aprilia'nın, biliyorsunuz ki Jorge Martin'in büyük sakatlık dönemlerinde kendisi yarışmıştı. Burada da wild card'la buradaydı. Yine maalesef yok ve bir başka wild card'la Aleix Espargaro buradaydı. Bu bilgiyi de vermiş olayım. 21. turda Frankie Morbidelli'nin kazası var. Buraya ekliyorum. Yani Frankie Morbidelli'nin kazası var. Kendisi de 2 VR46'da maalesef yarışı tamamlayamamış oldu diyelim. Ve yarışımız böylelikle bitmiş oldu. Yarış sonuna geliyorum. Şimdi podyum konuşacağım. Biraz da vaktimiz var. Görüyorum 5 dakika kadar olmuş. Hemen hızlıca takımlara geçelim. İlk olarak Aprilia'dan başlamak istiyorum. Aprilia birkaç hafta sonudur gayet hızlı ve iyi gözüküyordu. Ama maalesef bu hafta sonu gerilerde kaldılar kendileri. Hem Ducati'nin hem KTM'in gerilerinde kaldılar. Zaman zaman hani Honda ve Yamaha'nın da geride kaldılar. Ve böyle olunca da Ducati markalar şampiyonluğunu ilan etmiş olmuştu cumartesi günü. En iyi bitiren Aprilia Ai Ogura Çaylak Trackhouse müşteri takımında yarışıyor. 6. bitirdi kendisi. Ondan sonra Jorge Martin son dünya şampiyonu 10. Sonrasında da 11. sırada Raul Fernandez geliyor. Kendisi yine Trackhouse'u sürüyor. Marco Bezzecchi de kaza yaptı. Yamaha ise Yamaha için gerçekten iki felaket hafta sonundan sonra Avusturya ve Macaristan'dan sonra Fabio Quartararo 5. sırada bitirdi. Miguel Oliveira 9. sırada bitirdi ve Jack Miller 14. sırada bitirdi. Ben hani toplanan takım arkadaşı videosunu yapmıştım. Ben Miguel Oliveira'yı seçeyim dedikten sonra Miguel Oliveira'nın yükselişi beni mutlu ediyor. Ben hala bu fikrimin arkasındayım. Ben olsam hala Miguel Oliveira'yı seçerdim. Honda'da en iyi Honda Luca Marini oldu. 8. sırada bitirdi. Sonra takım arkadaşı Joan Mir geliyor 12. sırada ve Somkiat Chantra'da 16. sırada gidiyor. Onun da bu sezon son sezonu gibi gözüküyor. İlk ve son sezonu olacak gibi. KTM ise Enea Bastianini diyorum. Pedro Castro 4. sırada bitirdi. Slick lastik kullanmıştı.
Ve ondan sonra da en kötü bitiren de Maverick Vinales oldu. 13. Sırada bitirdi. Kendisinde o omuz sakatlığından geri döndüğünü tekrar belirteyim. Ki kendisinde kariyerinde hiç sakatlık yoktu bu arada. Bu bilgiyi de buradan vermiş olayım. Ducati Pecco Bagnaia çok güzel bir yükseliş gösterdi. 21. Sıradan başladı. 7. bitirdi. 14 sıra yükseldi. Gerçekten Pecco Bagnaia'nın yani tekrardan önlerden görmek isteyeceğimiz sürücülerden bir tanesi. Yani çünkü bu sezon Marc Marquez vs Pecco mu derken Pecco ortalıklarda yok oldu zaten. Şampiyonlukla dair hiçbir iddia kalmadı. Şu an kendisinin yapabileceği işi bulunduğu üçüncülük konumunu koruması olacak ve Fermin Aldeguer de 15. sırada bitirdi. Şimdi ben buraya bir tane podyum fotoğrafı ekliyorum. Siz doya doya bakarken ben de podyum hakkında konuşuyorum. 3. sırada KTM'in yeni CEO'su önünde kazanan ve geri dönüşünün yükselişini gösteren Enea Bastianini oldu. Tık tık tık. İkinci sırada Marc Marquez vardı. Ve birinci sırada kariyerinin ikinci Grand Prix zaferini alan Alex Marquez oldu. Yine kendi evinde İspanya'da almıştı ilk Grand Prix zaferinde ve şu bilgiyi de şuradan vermek istiyorum. Marc Marquez'in diyor ki Katalonya ile ilgili, eğer kendi evimde olmasam yani sevmeyeceğim pistler arasına koyarım. Çünkü Marc Marquez bir İspanyol. İspanya'da Katalonya'nın için yani Marc Marquez'in sevmediği pistlerden bir tanesi diyebiliriz. Kendisi ikinci oldu. Zaten böyle bir arka tekeri kaymıştı. Onu yaptıktan sonra Davide Tardozzi'nin şu şeyi var. Yani diyor ki o arka teker kaydıktan sonra yarış bitti diyor ve zaten de öyle oldu. Marc Marquez de zorlamadı. Kardeşi Alex Marquez birinci oldu. Tebrik ediyoruz. Bu sezon ikinci galibiyetini aldım. İyiydi, güzeldi. Ve Marc Marquez'in de Misano'da yani Asya turuna girmeden önce son Avrupa yarışında şampiyonluğunu ilan etme ihtimali de ortadan kalkmış oldu. En iyi senaryo şu an Japonya gibi duruyor. Ben buraya sonuç listelerini koyuyorum. Bakarsanız bir sonraki Grand Prix hiç ara vermiyoruz. Bu hafta sonu 12-14 Eylül'de yapılacak olan San Marino Grand Prix'si ve burada şu bilgiyi de vermek istiyorum. Yamaha test pilotu Augusto Fernandez ki burada Andrea Dovizioso da var. Augusto Fernandez Yamaha'nın V4 motoruyla sürüşe çıkacak. Bakalım nasıl olacak. Sizleri çok seviyorum. Beğenip abone olup da yorum atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sporla kalın.